Aa, kedi geziyor be burada. Aa, kedi gidiyor.
Bu ne Arda, benim param yok.
Kedi gitti. Nereye gitti?
Neredesin seni nasıl bul?
Lan kedi kaçıyor. Kedi neyle yakalanıyor? Balıkla mı?
Kedi kedi hep var aşkım. İlk kez görmüyoruz ki.
Aga evde kedi spawn oldu.
Ha evde. Sen evde mi?
Hem de yavru. Lan nereye gidiyorsun? Koş balık getirecek.
Ben başka bir yerdeyim. Haritam falan hiçbir şeyim yok.
Oha çok güzel.
Elimde iki küçük iki et var.
Hem de yeşil gözlü kaçıyor benden. Aha bir gözü yeşil, bir gözü mavi, bir gözü sarı.
Oha yakala.
Nasıl yakalayacağım? La salak dungeon'a gidiyor. Git eve git eve.
Çiğ, çiğ balık vermen lazım. Somon veya kod balığı.
Lan ha geri geliyor. Nereden bulacağım ben buna? Balığımız yok ki hiç.
Balık tutman lazım hemen.
Ha?
Oltayla beni yakalayacağına balık tutsaydın. O değil de ben evi nereden bulacağım ya?
İman gücünü kullan ne bileyim ben. Koş balık getir.
Ah geldim. Oltan var mı? Kostümün yok.
Evet evet evden balık getir. Bir yerden balık bul.
Evde çiğ balık yok. Olta lazım aşkım.
Aga suya dal sudan yakalayabiliyorsun oltasız.
Öldürecek miyim?
Aga.
Kılıç da yok.
<laughs> Ay Allah'ım. Evde yok mu ya? Sen gelene kadar bu kedi kaybolacak. Balık.
Burada bir tane bile balık yok.
Abi evde var pişmiş somon var ya. Hepsini pişirmişiz.
Ya bir tane yeter mi acaba?
Bilmiyorum ki.
Bir tane öldürdüm.
Tavşan eti yer belki. Nereye gitti? Koşuyor da ortada ya. Evde niye? Aa geziyor evde hala geziyor.
Evde mi?
Gel küçük küçük küçük. Gel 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 gel. Lan gel. Lan. Lan al. Lan gel. Yukarı şeyde. Al bak pişmiş hem de pişmiş ya. Çiğsinden hastalık kaparsın gel.
Neredesiniz?
Evin yanında uçan tekne tarafına doğru gidiyor. Lan nereye gittin? Ulan senin gibi kedi. Bunu yakalayayım da.
Nerede kedi nerede?
Gemi tarafındaydı da. Buldun mu balık?
Balık var elimde de kedi nerede? Dikkat et, pikli adam var arkanda.
Pikli adam mı? Pik bende var.
Görüyor musun kediyi?
Hayır, lama
Orada bir yerde olması lazım.
dungeon'a mı girdi?
Çuku çuku çu. Pisi pisi. Nereye gitti ya? Of. Aha buldum. Gel. Aha aha oldu. Ay pisi pisi gel.
Sen de bu
Gel. Geliyor musun?
bana mı diyorsun? Sen neredesin ki?
Hayır. Kedi diyorum. Ay geliyor, peşimden geliyor. <laughs> Kedim oldu. <laughs> Gel de kedime bak.
Ne seni görebiliyorum ne kediyi görebiliyorum.
Bak.
Ay yavrum.
Ver, yiyor mu?
Ay.
Ver ver, hepsini ver.
Büyür ama.
Ha, büyür mü? Daha doğal halinde kal.
Evet, büyümesin. Ay, ay minnacık bu ne?
Aga sen de niye spastik gözlük var? <laughs> Gel pis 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 pis.
Evdeki kuşumuzu yemesin.
Yerse yer bilemem. O TP oldu direkt.
Benim hiçbir eşyam yok ya.
Bende de yok. Dur kedi gelsin ev. Lan! Lan tuzağa düştü.
Düştüm.
Gel. Bu ne lan? Gel. Gel gel gel.
Ay minnacık.
Gel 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 gel. Hop.
Bana bakıyor.
Tamam, bu tarafa doğru git çocuğum. Sana ben kulübe yapacak abin sana. Ben. Ay bak bembeyaz ne kadar uyumlu oldu. Ben kedime kulübe yapacağım. Kuş da çıksın buradan.
Ben de kedi istiyorum.
Barınaktan git evlat edin, ne yapayım.
Barınak nerede?
Çık sen de hadi kuş evladım. Kuş evladım çık hadi çocuğum. Ay gördün mü? Bir gözü sarı bir gözü mavi.
Evet. Gözü değil, gözünün yanı renkli. Aa, düştüm. Aa, miyavladı.
Bakın oyunun sesini açayım.
Ay çok efendi tipe bak. Minik miyav. Ben de istiyorum. Yarın köye gidip bana da kedi alalım.
Bana ne?
Benim de kedim olsun.
Benim bir tek kedim olabilir.
Ben yattım.
Yaptı şimdi kediciyi öldürmesinler.
Oha, Creeper yaklaşmıyormuş kedin varsa.
Evet.
Ha?
Evet. Şu kediciye güzel bir yere ev yapayım. Nereye yapayım?
Ben de köye gidip kedi alıp geleyim mi?
Hayır oğlum. Öncelikle ben kostümümü ayarlayayım bir.
Ben de şu gözlükleri çıkaracağım.
Aa, kostüm bitmiş. Dış görünüşüm oldu. Bir de eşyalarımı ayarlayayım.
Bana da yap.
Ay pisi pisi gel içeride otur gel. Gel. Gel buraya gel.
Evde mi spawn oldu?
Gel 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 gel. Koş koş. Heh. Bu da yanımda dursa. Aha. Miau. Al bak abi sana yatak yaptım. Bak kediye yer yaptım. Yumurta yer misin yumurta? Ah. Yok yemeyecek galiba. Hop. Bak.
No, çok tatlı.
Sana hediye. <laughs>
Bu ne ya? Bir de bitmiş.
Git lava at. <laughs> Ha, düşe bitecek zaten. Niye bitmiyor? İlla kırmam mı lazım? Neyse direkt lava atayım. Bak sana da burada ördek var istiyorsan tavuk.
Ben tavuk istemiyorum. Kedi istiyorum.
İstiyorsan bak Kentucky olabilir. Neyse gitti. Kedi kardeş oturuyor burada. Tasmalı da.
Bize eşya yap, köye gidip bana da kedi alalım.
Allah Allah. Ne yapıyorsun sen? Kedime mi bakıyorsun?
Hayır, taş aldım. Bana eşya yapar mısın? Yok, bacaklarına bak, çok zayıf.
Yalnız ayranımız falan az.
Tasması var.
Dedim ya.
Tasmasını mavi veya sarı yap.
Hayır. Lan düşüreceksin kedimi.
<laughs>
Git buradan.
Bana bakıyor bak. Neden bana bakıyor?
Demiştir ki bu ne böyle ya. Al sana bir tane pik aşağı atıyorum bak.
Ya niye oraya attın?
Al sana bir tane kürek. Bir tane balta.
Bir kılıç. Başka bir şey yok herhalde.
Yedek pik.
Al sana yedek.
Tamam hadi köye gidiyoruz.
Hayır ya, niye?
Benim de kedim olsun. Arkadaş olur buna.
Yok. Her eve tek kedi.
Ama bak, ama bak yalnız.
Hayır, ben varım.
Hiç arkadaşı yok.
Var var, ben buradayım bak.
Hayır.
Evet evet. <laughs>
Gidip bir kedi daha bulalım.
Yok yok.
Lütfen.
İyi peki. Balığın var mı ki?
Hazır.
Kaç balığın var?
İki tane var yeter herhalde.
Olta falan hiçbir şey yok ya sanki evde.
Ne bileyim bir şeyler eksilmiş sanki.
Çaldın mı? Ne yaptın?
Hayır.
Hiç olta molta yok.
Bizim üzerimizdeki eşyalar ne olmuş asıl?
Öldük ya şeye, yarata.
Ha, evet.
Yaratığa öldük gitti, orada kaldı, yok oldu. Pisi pisi. Köyde ilk kediyi alan kazanır. Allah, alacağım o kediyi de.
Hangi kediydi?
Aha alıyorum. Aha aldım.
Arda nerede? Arda! Hayır. Nereden aldın?
Aldım, benim oldu. Ha.
Ne aldın?
Aha.
Hazır mısın? Gidelim.
Ben gidiyorum. Bindin mi?
Aha.
Titanic deniz yolları. Hop, hıza bak.
Oha arkadan kutularının içi görünüyor.
Allah. Allah.
Niye kırıldı?
<laughs> Ateşten.
<laughs>
Aa, kırılmamış bak burada.
Bilemedim, bilemedim. Tamam.